Sony WH-CH510 mu yoksa JBL T510 mu? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Bu iki ürünün de detaylı ürün incelemelerini aslında benim kendi esas kanalımda, yani Mert Gündoğdu kanalında bulabilirsiniz. Ancak bu videoda sizlere bu iki ürün hakkında eğer arada kaldıysanız hangisini almanız gerektiği hakkında aklınıza takılabilecek soruları cevaplayacak özet bir video çekmek istedim. Mikrofon performanslarına hızlıca bir göz atalım.
Evet, şimdi JBL T510 modeliyle beraber kapalı bir ortamda ses kaydı gerçekleştiriyorum. Böylelikle cihazın mikrofon performansını hep beraber test etmiş olduk. Her zaman olduğu gibi bir de arka plana bir kafe gürültüsü açacağım. Böylelikle dışarı çıktığınızda bir toplantı yaptığınız zaman karşı tarafa sesiniz aynen bu kalitede gidiyor olacak arkadaşlar. Evet, şimdi yine her zaman olduğu gibi kapalı bir ortamda Sony WH-CH510 modeliyle bir mikrofon performansı gerçekleştiriyoruz. Böylelikle cihazın mikrofon performansını kapalı bir ortamda duyuyor oluyorsunuz. Sony'deki en büyük problem bence mikrofonu açtığı zaman aynı zamanda bu sesi kulağımıza da veriyor. Böylelikle aslında konuşurken bazen kafa karışıklığı yaşayabiliyorsunuz. Yani standart kulaklıklarda olmayan bir özellik bu. Bazen de bu kulaklığın incelemeler kısmındaki yorumlarında bu özelliği sevmeyen kişileri görüyorum. O yüzden bunu bilerek ve isteyerek almanız çok önemli bir nokta. Şimdi bir de arka plana bir gürültü açıyorum. Aynı şekilde şu anda gürültüyü de kulağımda duyuyorum. Bu bence yine eksi bir noktası bu kulaklığın. Bunları göz ardı etmemenizi önereceğim arkadaşlar.
Bağlantı konusuna geldiğimiz zaman ise iki üründe de Bluetooth 5.0 var. Ancak JBL aynı anda iki farklı cihaza bağlanabiliyor. İsterseniz iki farklı telefona ya da bir bilgisayar, bir telefon, bir tablet, bir bilgisayar gibi bir takım kombinasyonlar yapabiliyorsunuz. Ancak Sony'de bu mümkün değil. Sadece tek bir cihaza bağlanabiliyorsunuz. Bunların dışında iki cihazda da ben senkron problemi yaşamadım. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Öncelikle gövde yapılarına baktığımız zaman burada JBL ergonomi konusunda daha iyi noktada olduğunu söylemek istiyorum. Bunun sebepleri ise öncelikle kulaklara yapılan yanal baskı JBL T510 modelinde daha az. Özellikle Sony modeliyle kıyasladığımız zaman Sony'de büyük bir baskı oluyordu ve uzun süre kullandığınız zaman kulaklar, özellikle böyle benimki gibi büyük kulaklarınız varsa uzun süre kullanım sonrasında rahatsız oluyordunuz. İkinci olarak JBL kulaklık kendisi içeri doğru da katlanabiliyor. Böylelikle çok daha rahat bir şekilde bu cihazı daha az yer kaplayarak da taşıyabiliyorsunuz. Bu da taşınabilir konusunda artı bir nokta. Üçüncü olarak ise yine JBL kulaklıkların üst tarafında bulunan kafa bantında bir bölüm var. Bu pad bölüm daha iyi bir ergonomi bizlere sağlıyor. Sony'de bu bölüm yok. Kafanızı direkt olarak oturtuyorsunuz. Böylelikle kafanız direkt olarak plastiğe temas ediyor. Bunu iki kulaklığı arka arkaya taktığınız zaman farkını net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Ağırlık konusuna geldiğimiz zaman JBL modeli yaklaşık 30 gram daha ağır. Bu 160 gramken Sony yaklaşık olarak 130 gram. Yani şöyle yan yana aldığınız zaman çok da ciddi bir fark var mı deseniz çok ciddi bir fark olmadığını söyleyebilirim. Ama tabii ki pad vesaire derken Ve aynı zamanda daha büyük sürücüler derken böyle bir fark olması da gayet normal. JBL tarafına geldiğimiz zaman 4 farklı rengimiz var. Siyah, beyaz, mavi ve pembe renkleri. Sony tarafında ise 3 tane renk var. Bunlar mavi, beyaz ve siyah renk. Plastik kalitesine geldiğimiz zaman bence plastik kaliteleri aynı denilebilir. Yani ikisi de standart giriş segmenti kulaklıkları gibi bir yapıya sahip. Ancak ben burada Sony'nin bu dokulu yüzeyini daha çok beğeniyorum. Daha güzel ve premium bir hissiyatı bizlere sağlıyor. Ergonomi konusunda ikisinin de kafa ayarları yapılabiliyor. Yani kafanız daha büyük veya daha küçükse kafa ayarlamaları da gerçekleştirilebiliyor ve kulaklıkların ikisinde de şu şekilde oynamalar gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani rahatlıkla kulağınıza ve kafanıza uyum sağlayabiliyor. Pedler kısmına geldiğimiz zaman ise ben burada Sony'nin pedini daha çok beğeniyorum. Özellikle yan yana bakıldığı zaman Sony'de herhangi bir kırçıllaşma yok ancak JBL tarafında daha kırçıllı bir yüzey var ve hani böyle dokunduğunuz zaman JBL daha ucuz bir hissiyat veriyor. Ancak Sony'ninki böyle biraz daha tabii ki değil ama kadifemsi bir yapıya sahip. Hangisi daha uzun ömürlü diyecek olursanız inanın ben de bilmiyorum. Ancak ikisi arasında bir tercih yapacak olsaydım pedler konusunda Sony'yi tercih ederdim. Tuşlar kısmına geldiğimiz zaman JBL'de 4 tane tuşumuz var. Sony kısmında ise 3 tane tuşumuz var. Burada Sony açma kapatma tuşunu orta tuşu olarak konumlandırmış ve ekstra bir tuş olarak bunu bize sunmamış. Kullanım açısından bir sıkıntı yaratıyor mu? Bence bir sıkıntı yaratmıyor ama JBL'de açma kapatmak için ve Bluetooth eşleştirme modu için ayrı dedike bir tuş var. Evet, siz olsanız hangisini alırdınız ya da aldınız kullanıyorsunuz? Aşağıdaki yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda iki ürün için de linkleri bırakıyorum. Oradan da satın almak isterseniz iki cihazı da satın alabilirsiniz. Cihazların gövdesinin üzerinde 3,5 mm'lik bir giriş bulunmuyor. Böylelikle cihazlar kablo olarak değil sadece kablosuz olarak yani Bluetooth üzerinden kullanıma elverişli. Sizlerden gelen en çok sorulardan bir tanesi ise bu tarz kulaklıklar spora uyumlu mu? Bence bu tarz kulaklıklar spora uyumlu olmuyor arkadaşlar. Çünkü her ne kadar baskı yapıyor olsa da bunlar kulağınıza, kafanıza yani şöyle taktığınız zaman burada spor yaparken bence çok uzun süre özellikle basketbol ya da koşu yapıyorsanız bir yerden sonra bu kulaklıklar böyle tık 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 vurmaya başlıyor. Hani benim tercihim bu tarz kulaklıklar değil. Benim burada spor yapan kişilere önerim mutlaka gerçek kablosuz bir kulaklık alıp bunlarla spor yapıyor olmanız. Hani kulaküstü kulaklıklar bence spor yapan kişiler için uygun değil. Kulaklıkların yapısına bakacak olursak bunlar kulak kapsayan değil, kulak üstü kulaklıklar. Yani bu ne demek? Kulağınızın üstüne geliyor ve hani belirli bir süreden sonra eğer kulağınız büyükse kulağınızı çok fazla ısıtıyor ve baskı oluşturuyor. Kulağınızı rahatsız edebiliyor. Ve aynı zamanda kulak üstü kulaklıkların bir diğer eksisi ise standart kulak kapsayan kulaklıklara göre daha kötü bir izolasyonu olması. Yani dışarıdaki sesleri daha fazla kulağınız alabiliyor. Bunun da sebebi aslında kulağınızın üstünde durduğu için alttan üstten herhangi bir yerlerden oluşabilecek boşluklardan dışarıdaki seslerin geliyor oluşu. İki cihaz da gayet sağlam. Yani stres testi yaptığımız zaman herhangi bir şekilde bir gıcırdama vesaire bir sorun olmadı. Onu söyleyebilirim. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. İkisi de uzun ömürlü Gönül rahatlığıyla kullanılabilecek ürünler. Gelelim ses performansı kısmına. Ses performansı kısmında JBL'lerde 32 mm'lik sürücüler bulunurken Sony'lerde 30 mm'lik sürücüler var. Bu 2 mm çok büyük bir fark yaratıyor mu? Bence yaratmıyor. İki kulaklığı da üst üste sürekli olarak test ettim sizler için. Desibel olarak baktığımız zaman 103 desibellik bir ses kuvveti var JBL'in. Sony'nin ise 102 desibellik bir ses yüksekliği mevcut. Ses karakterlerine baktığımız zaman bence ikisi arasında çok ciddi bir fark yok. İkisi de bu fiyat aralığında alabileceğiniz benzer performanstaki kaliteyi bizlere sağlıyor. Bunu söyleyebilirim. Ancak JBL tarafında beğenmediğim bir nokta var. Ondan bahsetmek istiyorum. Özellikle sesi sonuna kadar açtığınız zaman daha fazla açmak istediğinizde bir uyarı sesi veriyor ve uyarı sesi verdiği zaman müziği böyle bir anlık kesiyor ve orada böyle bir istenmeyen bir an yaşanıyor. Ben onu sevmiyorum. Sony'de bu yok. Özellikle son sese gelip de hala sesi açmak istediğiniz zaman sizi uyarmıyor ve müzik keyfiniz bölünmemiş oluyor. Bu sınıftaki kulaklıklarda en çok merak edilen konulardan bir tanesi de dip ses problemi. Özellikle JBL tarafında dip ses çok büyük bir problemdi. T500'de çok fazla bu problemi yaşayan kişileri gördüm. T510 modelinde ben bu sorunu yaşamadım. Sony'de de zaten yoktu. O yüzden bu iki kulaklıkta da dip ses problemi olmadığını söylesek yanlış olmaz. Evet, gelelim pil performanslarına. Cihazların kutusunun içerisinden tip C kablolar çıkıyor ve cihazlarınızı tip C girişleri üzerinden şarj edebiliyorsunuz. JBL tarafında 40 saatlik bir pil ömrü varken Sony tarafında 35 saatlik bir pil performansı var. Yani burada JBL Sony'ye 5 saatlik bir fark atıyor diyebiliriz. Ki cihazda da hızlı şarj özelliği var. JBL 5 dakikada 2 saatlik müzik keyfini bizlere yaşatırken Sony tarafında ise 10 dakikalık bir şarj ile 1,5 saatlik bir performans var. Bunlara ek olarak JBL 2 saatte tamamıyla dolarken Sony kısmı yaklaşık olarak 4,5 saatimizi alıyor tamamıyla pilin dolması için. Tabi burada baktığınız zaman Sony artık aslında yenilenmesi gereken bir kulaklık. Sebebi ise yaklaşık olarak 2 seneden beri piyasada, JBL ise daha yeni çıkan bir kulaklık. Bu yüzden veriler JBL tarafı için daha olumlu. Evet, fiyat kısmına geldiğimiz zaman ise burada Sony'nin fiyat etiketi bir hayli ucuz. 275 TL gibi bir fiyatı var ve bizlere güzel bir paket sunuyor aslında. JBL tarafına geldiğimiz zaman ise burada 430 TL gibi bir fiyat etiketi var. Yani aralarında iyi bir fiyat farkı olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki artıları eksileri mevcut. Demin de söylediğimiz gibi Sony özellikle içeri doğru katlanamıyor. Bunların dışında ergonomi kısmında bir takım noktalarda eksik kalıyor ve aynı anda iki cihaza bağlanamıyor. Aynı zamanda Sony'lerde mikrofon kısmında şöyle bir durum var. Çoğu kişi bunu aslında sevmiyor. Bu yüzden bunu dikkatli şekilde dinlemenizi öneririm. Mikrofonla eğer biriyle konuşursanız sesinizi size tekrardan veriyor. Yani sanki böyle bir yankı oluşturuyormuş gibi. Eğer buna alışkın değilseniz telefonla konuşurken çok sıkıntı yaşarsınız. Aynı durum Zoom üzerinden telekonferans yaparken de başınıza gelebilir. O yüzden bu konu çok önemli ve hassas. Ağırlıklı olarak telefonla konuşacaksanız burada benim size önerim JBL modeline yönelmeniz yönünde olacak. Bunlara ek olarak ise JBL bunların hepsini yapabiliyor. Ancak tabii ki biraz da fazla bir fiyatı var. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.